Herkese merhaba dostlar. İddaa Oran Analiz T V YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler. Evet, yine V I P WhatsApp Star Listi grubundayım. Neler yaptım? Çok güzel çalışma oldu arkadaşlar. Evet, güzel çalışma oldu. Kar var, kazanç var. Grupta iyi ilerliyoruz. Profesyonel şekilde adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. Evet, başlayalım. Almanya, Slovenya ilk yarı bir buçuk üstü tek önerdim. bir doksan orandan bin lira arkadaşlar önerdim bu kupona. Evet. Malta, Polonya karşılıklı gol var. Karadağ, Hırvatistan karşılıklı gol var. Bakın Malta Polonya maçına dikkatinizi çekerim. İki orandan herkes var öneremez arkadaşlar. Ciddi oran çünkü var için. Karşılıklı gol var için ciddi orandır. iki oran. bin beş yüz T L önerdim bu kupona. Evet, Karadağ karşılıklı gol var. Hollanda ilk yarı bir buçuk alt. Toplam üç yirmi üç orandan kazandırmıştır. Evet, burada Almanya maçı frem arkadaşlar gelmedi. Ama ben telafi yaptım tabii ki yine her zamanki gibi. dört buçuk üst bitti Almanya. Almanya bir ve dört buçuk üst bitti. Karadağ var geliyor zaten. Bu kupon gelmedi. Evet, Karadağ canlıdan ilk yarı iki buçuk üst verdim. bir elli üç. Rolling. Evet, Almanya ilk yarı bir buçuk üstü geldikten sonra. Evet, Karadağ ilk yarı iki buçuk üst. Karadağ ilk yarı bir buçuk üst. Hollanda bir buçuk alt ilk yarı. Karadağ Hırvatistan ilk yarı bir buçuk üst. Karadağ Hırvatistan ilk yarı iki buçuk üstü beş yirmi dört. Karadağ Hırvatistan ilk yarı bir buçuk üstü iki on yedi. Hollanda Litvanya Karadağ Hırvatistan dört on dört orandan. Evet, bu da tek atış. Karadağ ev sıfır beş yüz ilk yarı, Malta ilk yarı ev sıfır beş yüz üç yirmi beş. Toplam sekiz nokta otuz iki orandan. Altındaki de üçlü hali. Hollanda Litvanya ilk yarı bir buçuk alt, Karadağ Hırvatistan ev sıfır beş yüz ilk yarı, Malta ilk yarı ev sıfır beş yüz. Toplam on beş nokta seksen bir orandan. Evet. iki bir skoru Karadağ arkadaşlar. kırk beş nokta elli orandan. kırk beş nokta elli orandan Karadağ iki bir skor ilk yarı.
Evet, onaylandıktan sonra kırk beş elli arkadaşlar. Oranınızı, orana dikkatinizi çekerim. Evet, muazzam çalışma oldu ya. Çok iyi çalışma oldu. Karadağ Hırvatistan ilk yarı iki buçuk üstü beş yirmi dört tek. Tek arkadaşlar. <laughs> Evet, ideal kuponumuz. Hollanda Litvanya bir buçuk alt. Karadağ Hırvatistan ilk yarı bir buçuk üst. Bakın sistemi görüyorsunuz. Biri alt, biri üst arkadaşlar. Evet. dört on dört orandan. Evet, Hollanda bir buçuk alt, Karadağ ev sıfır beş yüz, Malta Polonya ev sıfır beş yüz. Toplam on beş nokta seksen bir. Hollanda bir buçuk alt, Karadağ Hırvatistan var. üç yirmi üç geldikten sonra bunu göstermiştim. Evet, altı on üç oranlı bir kuponum daha var. Hollanda Litvanya ilk yarı bir buçuk alt, Almanya ilk yarı bir buçuk, Karadağ Hırvatistan karşılıklı gol var. Toplam altı nokta on üç. Oranlara dikkatinizi çekerim. Bende oranlar yüksek arkadaşlar. En düşük oranım zaten benim bir doksan bir seksen yani en düşük oran. O bile fazla yani iddia için. Karadağ Hırvatistan bir altmış sekiz karşılıklı gol var. Malta Polonya karşılıklı gol var. İkilik kombin katlama ideal üç yirmi altı arkadaşlar. Pardon, üç otuz altı. üç otuz altı orandan. Evet. Karadağ Hırvatistan dört beş golü üç iki bitti maç. Hırvatistan aldı. birden iki bitti. Onu da bildik. üç iki skoru artı ilk yarı iki bir skoru artı birden ikisi arkadaşlar Karadağ. Karadağ Hırvatistan maç boyu üç buçuk üstünü Telegram ücretsiz kanala da verdim arkadaşlar. Ücretsiz Telegram V I P, oradan beni takip edenler kazandı arkadaşlar. Karadağ Hırvatistan birden iki yirmi bir seksen ve Karadağ Hırvatistan maç skoru üç iki deplasman arkadaşlar. Evet, dediğim gibi muazzam çalışma oldu. Çok güzel bir çalışma oldu arkadaşlar. Kar var, kazanç var. Evet, Karadağ Hırvatistan karşılıklı gol var. Malta Polonya Polonya iki ve iki buçuk üst. Polonya'da üç iki bitti deplasman arkadaşlar. İkisi de üç iki bitti. Karadağ'da üç iki bitti. Malta'da üç iki bitti deplasman tarafından.
Evet. Güzel çalışma oldu. Çok iyi gittik, ilerliyoruz. Çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Çok iyi gitti gün. Kazanç var dediğim gibi. İyi ilerliyoruz. Profesyonel şekilde adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. Siz de benimle profesyonel şekilde kazanmak istiyorsanız arkadaşlar numaramı söyleyeyim. sıfır beş yüz otuz bir dokuz yüz kırk bir kırk elli dokuz WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz bilgi almak için. Burası V I P grup. Ben aylık çalışıyorum dostlar. Grup aylık ücretli. Oranlara dikkatinizi tekrar çekerim. Oranlar bende yüksek. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ben yüksek orandan kazandırmayı seviyorum. He, tabii ki ideal kuponlarım var bu tarz mesela. İdeal kuponum bile benim üç nokta küsür arkadaşlar yani. Artık siz düşünün. İdeal kuponum bile üç küsürlerde. Bakın bu tarz mesela bir çalışma dünyada yok. Yani bu tarz bir çalışma dünyada yok. Yüksek oranlı takımı attırıyor gol arkadaşlar. Yüksek oranlı takım golü atıyor. Tek atış. Bakın Malta maçı üç yirmi beş orandan tek golden geldi arkadaşlar. Tek golden. Evet. on beş nokta seksen bir orandan. Bu kupon satıştaydı. Gruba da yazdım. Satışta olduğu için geldi arkadaşlar. Bazen arada böyle yüksek oranlı kuponlar satışa sunuyorum. Bilginiz olsun. Gruptaki arkadaşlar faydalansın diye. Evet. Gruba katılmak isterseniz numaramı söyledim. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Detaylı bilgi almak için WhatsApp numaramdan yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlara Telegram ücretsiz kanalı sabitleyeceğim. Oradan beni takip edebilirsiniz. Maçta veriyorum zaten. Ücretsiz maçta veriyorum orada. Karadağ maçını verdim mesela. üç buçuk üstünü verdim arkadaşlar. Tek geldi. Alanları tebrik ediyorum. Telegram'daki arkadaşları, alanları tebrik ederim arkadaşlar. Evet, bu şekilde dostlar. iki bir skorla böyle kapatalım. kırk beş nokta elli ilk yarı arkadaşlar. Karadağ maçı. Evet, bu şekilde dostlar. Yüksek orandan kazanmaya ve kazandırmaya devam. Dediğim gibi bilgi almak için WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Şansınız açık olsun.